Seni de yordum buralara kadar kızım. Kusura bakma.
Aa, elbette geleceğim. Gece gündüz hangi saatte olursa ara. Hiç çekinme.
Melek bu kız vallahi, bildiğin gökten inme melek. Allah razı olsun senden yavrum.
Tansiyonun iyi. Ama biliyorsun stres, üzüntü yasak sana. Kalbine çok iyi bakman lazım. Haplarını da sakın ihmal etme.
Etmem kızım.
O halde bana müsaade.
Güle güle yavrum.
Dur dur. Hiç zahmet etme teyzeciğim. Ben çıkarım. Sen dinlen.
Kızım, müsait olduğun bir gün kahvaltıya gel. Ömer de çok sevinir.
İnşallah bakarız.
Ben çayları tazeleyeyim.
Yaşlandın artık Mürvet. Bir gelin lazım bu eve. O evi çekip çevirecek. Sen ayaklarını uzatıp dinleneceksin. Ömer de işe güce girdi artık.
Geciktirmeye hiç niyetim yok zaten Nurten, merak etme. Bir an evvel evlendireceğim bu çocukları.
Ben zaten hep diyordum Zeynep'ime. Ömer'den daha iyisi bulunmaz.
Zeynep mi?
Zeynep tabii ya.
Aa, ne münasebet canım. Ben genç yaşta dul kaldım. Ömer'imi yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Okuttum, adam ettim. Yetimhaneden aldığım anası babası belli olmayan kızımı alacağım oğluma.
Aa, ne dediğini kulakların duyuyor mu senin Mürvet?
Duyuyor ya. Benim gelin adayım belli, Dilek. Rahmetli kardeşimin torunu. Hem soyu sopu belli, okumuş, doktor olmuş.
Mürvet teyze. Nasıl böyle konuşuyorsun?
Anacığım, ben insanın yüzüne söylerim lafı. Eğer Ömer'le ilgili bir hayalim varsa bu hayalden vazgeç derim.
Ama...
Anne gidelim, hadi gidelim.
Niye gocundunuz anlamadım ki? Allah'ım ya Rabbim, bunlar da bir hoş. Olan benim değil mi? Aa, kimi istersem onu alacağım tabii. Allah Allah.
Yürü kızım.
Merhaba. Ne oldu şimdi ya? Allah Allah. Ne oldu ki?
Aman da annesinin paşası gelmiş. Gel.
Hayırdır anne? Nuriye teyzeler niye öyle çıktılar? Selamımı bile almadılar.
Aman üf be, bırak onları. Kendi kendilerine gelin güvey olmuşlar.
Anlamadım.
Zeynep'le seni birbirine yakıştırmış aklı sıra. Bilmem ne de bilmem ne.
Anne yoksa kızı kıracak bir şey mi söyledin?
Tövbe tövbe. Zeynep yetimhaneden çıkma bir kız. Gayrimeşru mu değil mi? Anası babası sağ mı ölü mü? Kimin nesi belli değil. Böyle bir kızı gelin alır mıyım ben sana hiç?
Anne nasıl konuşuyorsun ya? Ayıp, günah. Zeynep'i 11 yıldır tanıyoruz. Bir yanlışını mı gördük? Nesi var kızın? Edebinden, hayasından bana bakamıyordu bile.
Ben Zeynep kötüdür demiyorum ki oğlum. Allah ona hayırlı kısmetler versin. Ama sana olmaz. Dilek gibi okumuş, doktor olmuş, soyu sopu benden olan biri varken.
Anne Dilek'i aklından sil, tamam mı? Ben ona hiç o gözle bakmadım, bakmam da.
Baksan ne olur? Gözün çıkmaz herhalde.
Anne tamam yeter. Ben odama gidiyorum. Sonra konuşuruz.
Allah Allah, Allah Allah. Aferin çocuğum, aferin. Sen bir kız için annene böyle tafra yap. Annen senin için çaycılık bile yapsın. Dişiyle tırnağıyla seni okutsun, adam etsin. Sen annene böyle yap.
Anne ne olur beni de anla.
Bir gün de sen beni anla ne olur. Yıllarca her dediğini yaptım. Bir gün de sen benim dediğimi yap. Çok mu şey istiyorum ha?
Ama anne insaflı ol. Bu evlilik ya. Ben Dilek'le evlenmek istemiyorum. Nasıl anlatayım başka?
Oğlum ben senin düşmanın değilim. Gençsin daha, önünü göremiyorsun. Dilek benim kardeşimin torunu. Bana ondan iyi kimse bakamaz.
Anne asıl sen Dilek'i unut. Dilek'le asla evlenmem.
<laughs>
Anne?
Ah, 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 ah.
Anne? Anne iyi misin?
Sen benim ölmemi mi istiyorsun oğlum? Bu muydu? Emeklerimin karşılığı bu muydu?
Anne tamam, sakin ol. Tamam.
Eğer Dilek'le evlenmezsen sütümü, analık hakkımı helal etmem sana. Git evlen Zeynep'le, başkasıyla, kiminle istersen onunla evlen. Ama anneni unut. Bak bakalım mutlu olabilecek misin?
Anne bak böyle konuşma.
Bu son sözüm. Ya Dilek ya da beni unut. Hakkım sana haram.
Anne ya. Yapma böyle ne olur.
Üzülme kızım. Hayırlısı böyleymiş demek. Zamanla geçecek. Unutacaksın yavrum.
Hoşça kalın.
Güle güle gidin, güle güle gelin inşallah. Hadi iyi yolculuk. Nazar göz değmez inşallah. Allah'ım sana çok şükür. Çok çektin be Mürvet. Şimdi rahat etme zamanı. Kızım sen bana bir kahve yap bakayım.
Kusuruma bakma, yapamam.
Aa, ne demek yapamam?
Dilek Hanım talimatı. Kahve size dokunmuyormuş. İçirmememi söyledi.
Allah Allah. Ben ne istersem onu içerim. Kimse karışamaz. Git getir bakayım kahveyi. Aa, hadi.
Ama
Hadi dedim, hadi hadi.
bu kadınla işimiz var.
Hadi yürü. Ay hiç olmuş mu bu böyle eşyaların her biri bir yerde? Bırak kahveyi bırak. Gel bana yardım et. Bu eve adam akıllı bir kadın eli lazım. Hadi. Gel. Tut şunun ucunu. Ah gençler. Akılları beş karış havada tabii. Hadi tut.
İnsan mutluluktan da ölebilirmiş, bunu anladım.
Mutlu olmana sevindim.
Sen değil misin?
Tabii ki mutluyum.
Ya konuşmak için erken ama ben hemen çocuk istiyorum. Eğer senin için de bir mahsuru yoksa. En büyük ikinci hayalim hemen gerçek olsun istiyorum.
Olsun tabii. Olsun. Çocuk güzeldir. Eve neşe katar.
İnşallah kız olur ya da erkek. Yani sen erkek istersin tabii, değil mi?
Hiç fark etmez. Sağlıklı olsun da. Bu arada annemi yanımıza kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Çok istedi bizimle oturmayı. Hayır diyemezdik tabii. Hep baş başa bir evlilik hayal etmiştim ama...
Annem bazen ne konuştuğunu bilmez. Ama içinde kötülük yoktur. Onu hoş görürsen sorun çıkmaz.
İnşallah.
Salonun eşyalarını yerini değiştirdiniz. Odanızı başka yere taşıdınız. Ama Dilek Hanım hiç hoşlanmayacak bundan. Ben size söyleyeyim.
Öf, tamam tamam. Sen önce düzgün Türkçe konuşmasını öğren de. Dilek bir şey demez. Hem annesi sayılırım ben onun. Hadi sen bir kahve yap bana. Hadi.
Buyurun.
Vallahi Mürüvvet abla helal olsun dediğim dedik evlendirdin oğlunu. Saraylarda yaşıyorsun maşallah.
İsteseydim zamanında da yaşardım. Rahmetliden sonra ne zenginler çıktı. Ama ben ne yaptım? Hayatımı, gençliğimi oğluma adadım. Ömer de şimdi annesine karşılığını ödüyor.
Gelinin nasıl bari, memnun musun?
Dilek dünya tatlısı. Hem güzel, hem akıllı, hürmetli, güler yüzlü, saygılı. Soyu sopu temiz, asil. Ay üstelik doktor. Daha ne olsun?
Biz geldik ettik de gelin de mi neticede bir şey demesin?
Yok daha neler Ayten. Ben varken ona laf mı düşer? Hem daha gelmelerine bir hafta var.
Ha iyi madem.
Zaten gelse bile sizi gördüğüne memnun olur kızcağız.
İyi iyi aman.
Ne oluyor burada ya?
Aa, geldiniz mi evladım? Hani haftaya gelecektiniz? Gelin gelin. Komşular da sizi merak ediyordu. Kızım bir hoş geldin diye misafirlere. Aa, öyle dikilecek misiniz orada?
Benim odama çıkmam lazım. Kusura bakmazsınız değil mi? Başım çok kötü ağrıyor.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Ben de bir Dilek'e bakayım.
Mürvet, gelinin de pek güler yüzlüymüş maşallah.
Ay sus sen de Nuriye.
Uzun yoldan geldiler tabii. Kusura bakmayın.
Hadi hanımlar kalkalım biz. Kimsenin keyfini kaçırmayalım.
Aa, nereye gidiyorsunuz?
Gidelim Mürvet, başka zaman geliriz. Çok geç oldu zaten.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Nasıl böyle bir şey yapar? Haksız mıyım? Söyle.
Haklısın da canım. Bu defalık kusuruna bakmasan.
Nasıl kusura bakma ya? Eşyaların yeri değişmiş. Evi mahalle kadınlarıyla doldurmuş. Delireceğim ya.
Dilek, sakin ol lütfen.
Ya. Tatyana.
Buyurun efendim.
Kim değiştirdi bu eşyaların yerini? Kim karar verdi buna?
Bağırma kızım. Ben yaptım, ne var bunda?
Ne mi var?
Dilek lütfen.
Bak Mürüvvet anne. Bir konuda anlaşalım. Burası benim evim. Ben burayı zevkime göre dekore ettim. Değişmesini istemiyorum.
Kızım ne var bunda? Düzgün değildi işte. Eşyaların biri Anya'da biri Konya'daydı. Hem gelen giden demeyecek mi bu nasıl ev? Mürvet burada yaşıyor da bir çeki düzen veremedi diye bu eve.
Ya sen bu evden sorumlu değilsin ki. Üstelik benim gelenim gidenim de yok. Sizin mahalledeki kadınların da bir daha kadınlar matinesi gibi bu eve dolmasını istemiyorum.
Aa, Ömer'le evleninceye kadar böyle demiyordun ama. Hani senin baş tacındım?
Ya
Dilek, lütfen.
sabah bu evi bıraktığım gibi bulacağım.
Peki efendim.
Anne, Allah aşkına üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Ha yani şimdi ben suçlu oldum öyle mi? Yazıklar olsun.
Anne öyle demek istemediğimi sen de biliyorsun. Ama Dilek pimpirikli. Ayrıca bu evliliği sen istedin. Dilek Dilek diye tutturan sendin.
Önce böyle miydi? Ay ne bileyim ben böyle değişeceğini oğlum.
Hanımefendiye pırlanta gibi evlat verdim, aldım karşılığa bak.
Anne, Allah rızası için mantıklı davran. Ve anlayışlı ol biraz.
Anlayışsızım ha? Aferin oğlum, aferin. Sen de harca beni. Heh, anlayışsızmışım.
Allah'ım sabır ver yarabbim. Neyse, sonra konuşuruz bu meseleyi. Sen bir sakinleş önce.
Bırak bırak. Sen git çayı getir. Eline de bir iş yakışsa. Hizmetçi diye almış seni. Tövbe tövbe.
Hayırlı sabahlar anne.
Sana da oğlum. Hayırlı sabahlar gelin hanım.
Günaydın. Mürüvvet anne.
Önce ben konuşayım da sen sonra dersin diyeceğini. Bak kızım. Sen de biliyorsun ki ben daha 25 yaşında dul kaldım. Tek başıma yetim çocuk büyüttüm. Ne acılar zorluklar çektim. Herkes biliyor. Ha, zaman geçti. Oğlum adam oldu. Sonra ben de seninle evlenmesini istedim. Ben istemeseydim bu evlilik olmazdı. Ama oğlum sağ olsun beni kırmadı.
Anne lütfen.
Şşş, sen bir sus. Yalan mı oğlum? Peşinde niceleri vardı senin. Mahallenin bütün kızları Ömer, Ömer diye ölüyordu. İsteseydim onlardan birini almaz mıydın? Ama ne yaptım ben? Rahmetli kardeşimden yadigar diye seni uygun gördüm. Niye gördüm? Saygılı dedim, okumuş dedim, hürmetli dedim, sevecen dedim.
Mürüvvet anne, sen beni yanlış anlıyorsun. Benim niyetim saygısızlık etmek değil. Ama benim bir düzenim var. Bozulmasını istiyorum.
Bak kızım, ikiniz de gençsiniz. Hayat konusunda cahilsiniz. Şükredin ki başınızda benim gibi bir büyük var. Aa, ama azıcık kıymet bilin aa.